Merhaba Akrep Burçları. Bakalım Azize'nin Sırrı açılımı size neler söyleyecek? Hangi mesajları alacaksınız? İçinde bulunduğumuz durumla ilgili yine detaylı bilgi veren Kelt açılımı gibi bir açılım. Azize'nin Sırrı açılımı. Bakalım konu nedir? Evet, değnek sekizlisi. Bakın bir haber, bir gelişme. Çok yakınınızda olabilir. Sizi biraz heyecanlandıracak, biraz gerilim yaşatacak. Az zamanda çok şey yapmam gerekiyor diyerek sizi biraz telaşlandıracak bir konu gündeminizde olabilir. Burada ne yapacağınızı ilk etapta bilemiyor olabilirsiniz. Nasıl hareket edeceksiniz, ne yapacaksınız? Bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz o esnada. O telaş ve heyecanla, gerginlikle. Geçmişi hatırlayın diyor. Mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Ne yaptığınızda işe yaramıştı? Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işe yarayacak diyor. Fakat burada eğer ki hani bu hani bir yandan keyifli, hani keyif aldığımız, bir yandan da ama gerildiğimiz bir anı ifade ediyor. Fakat hani bu gerilim ya da sinir bozukluğu, moral bozukluğu şeklinde oluyorsa ya da bunlar daha baskın geliyorsa hani keyif alma durumuna, o zaman bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Artık bunu daha fazla ertelemeyin de diyor değnek sekizlisi. Belki de hani birçok şeyi göze almanız gerektiği için siz bunu erteliyor olabilirsiniz. Ama artık bunları da göze almanız gerekiyor diyor. Yani belki de siz hani bir zahmete katlanmanız lazım tabii ki bu değişikliği yapabilmek için ya da tepkiler olacak olabilir. Bunları göze alamıyorsunuzdur, bunlardan korkuyorsunuzdur, endişeleniyorsunuzdur falan ama sonuç olarak siz bunları başarabilirsiniz. Artık daha fazla oyalanmayın diyor. Bakalım bu yolun üzerindeki konu nedir? Buradaki tavrınız destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. Bakın bu sizin çok sevdiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir. Karşı cinsten biriyle ilgili olabilir. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız Ya da işte bir iş arkadaşınız ya da aile üyelerinizden biri de olabilir ama burada tabii duygusal manada bir potansiyeli olan bir kişi de olabilir tabii ki. Ve burada kalbinizle konuşun diyen bir karttır kupa ikilisi. Yani siz belki de yine işte burada değnek 8'inde bahsettiğim gibi hani çok düşünüyorsunuz siz, gerilim yaratıyorsunuz kendi kendinize. Halbuki karşınızdaki kişi sizi anlayışla karşılayacak biri. Neden şüphe ediyorsunuz ki diyor. Burada ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız, ne yapmak istiyorsanız, neyi değiştirmek istiyorsanız yani bunu çekinmeden söyleyebilirsiniz aslında der kupa ikilisi. Ne hissediyorsunuz acaba bakalım gerilim haricinde? Şimdi bakın kılıç onlusu. Şimdi burada hani bazı şeylerin bittiğini ya da bir yolun sonuna geldiğinizi belki de düşünüyorsunuz. Çünkü belki de işte sinirinizi bozan bir gelişme oldu burada. Daha fazla ilerleyemiyorum, bu şekilde gitmiyor artık dediğiniz bir yol ayrımına gelmiş olabilirsiniz. Ve siz bunu bekliyordunuz zaten. Hani düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak hani olmuyorsa olmuyor, bu şekilde olmuyor dediğiniz bir zaman tarif ediliyor burada kılıç onlusunda. Yani bir süreliğine en azından hiçbir şey yapmamamız gerektiğini söyler kılıç onlusu. Çünkü hani bu hasarın boyutu nedir? Bunu bir belki de acele etmeden bir fark etmemiz gerekiyor. Yani bunu bir değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu bir sindirmemiz gerekiyor öncelikli olarak. Ama beklediğiniz bir şey olduğu için de bu duygu durumundan da siz çabuk çıkacaksınız diyor kılıç onlusu. Şimdi burada eğer isterseniz buradan devam edebilirsiniz ama mantıklı olarak düşündüğünüzden emin olun diyor. Yani burada kendinizi korumaya almalısınız. Onurunuz, gururunuz vesaire, yani bunlarla hani bunlara odaklı olmalısınız. Devam etmek istiyorsanız devam edebilirsiniz. Yani burada bu ilişkiye de olabilir. Ya da hani ilişki içerisinde sizin istediğiniz ya da önemsediğiniz bir konu vardır mesela. Bununla da ilgili olabilir. İsterseniz dediğim gibi bu konuda çabalamaya devam edebilirsiniz. Ama çabalamamayı tercih ederseniz, artık bu konuyu bitirirseniz de size kimse bir şey diyemez diyor. Ya da burada böyle bir beklenti de olmayabilir bakın. Ve tabii burada belki de kendi payınızı da kabul etmeniz gerekiyor olabilir. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Yani kendinizle de yüzleşin ki yeniden bu noktaya gelmeyin ve burada en azından belirsizlik bitti diye sevinmeniz gerekiyordu olabilir. Yani belki de bir beklentiniz var, istediğiniz bazı şeyler var. Bunun olamayacağını anlamış oluyorsunuz bu şekilde.
Yani en azından dediğim gibi hani beklediğiniz de bir şey olduğu için hani bundan sonrasına bakmanız lazım artık. Hani diyebiliriz. Bakalım güçlenen etki nedir? Evet, güç kartı çıkmış. Güzel bir kart çıktı bakın. Burada kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir zamana doğru yaklaşıyorsunuz siz. Şimdi bu nasıl elde edilir? Egomuzu bir tarafa bırakabilirsek eğer elde edilir. Şimdi burada belki de size gereksiz gelen, garip gelen ya da sizin çıkarınıza olmayan, sizin faydanıza olmayan bazı şeyler karşınıza çıkabilir. Ama burada işte siz kendi faydanızı ya da işte egonuzu bir tarafa bırakabilirseniz eğer, içinizdeki ahengi, dengeyi tutturabilirseniz eğer, çünkü burada hani egomuz kabarır, yani orada bizi arkamızdan tutup çeker ya da hani öyle ifade edelim. Yani ona kulak asmazsanız eğer, o zaman burada kimse size hayır diyemez diyor. Yani burada dediğim gibi yani kendinizi ön planda tutmadan bazı şeylere dahil olursanız ya da kendinizi ifade etmeyi o şekilde tercih ederseniz eğer, hani sizin karşınızda hiç kimse duramaz. Kimse size hayır diyemez diyor ve burada sonsuz bir güç elde edeceksiniz. Hem içiniz rahat olacak. Yani burada anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu tercih etmelisiniz. Yani o karşınıza çıkan konuyla ilgili olarak. Ve dediğim gibi burada ben elimden geleni yaptım demenin rahatlığı, huzuru sizi güçlendirecek ve karşınızdaki kişi de bunu fark edecek diyor yani. Hani egosunu bir tarafa bırakabildi. Bunu fark edecek ve onun gözünde de çok daha güçlü bir pozisyonda olacaksınız diyor. Peki gücü azalmakta olan etkiye bakalım. Şimdi belki de çok sevdiğiniz kişilerle bir araya gelmiş ve güzel bir kutlama yapmış olabilirsiniz. Ya da burada tabii belki de sevdiğiniz kişilerle ilgili güzel gelişmeler olmuş olabilir. Ya da güzel haberler almış olabilirsiniz. Bundan büyük sevinç duymuş, mutluluk duymuş olabilirsiniz. Bu zamandan yavaşça uzaklaşıyorsunuz. Gelelim 6. mı oluyor? Sonraki karta gelelim. Şimdi burada da karanlıkta olan, görmekte zorlandığınız ya da planlarınızda olmayan konu nedir? Onu görmüş olacağız. Kupa yedilisi. Şimdi uzun zamandır işte düşündüğünüz, tasarladığınız, zihninizde belki de defalarca yaşattığınız bir planınız, bir fikriniz, hayaliniz var, evet. Ve artık oyalanmayın diyor burada bakın. Sınama zamanı geldi. Bu uygulanabilir mi, uygulanamaz mı acaba? Bunu bir görün artık diyor Kupa yedilisi. Ve hayalleriniz size gerçekçi gelmeyebilir.
Ama siz hayallerinize inanın, bunu uygulayabilirsiniz diyor. Fakat aşırı hırslı, inatçı olmayın. Çünkü tüm detaylar sizin zihninizde gördüğünüz, canlandırdığınız gibi olmayabilir. Bazılarından vazgeçmeniz gerekebilir. Güç kartında bahsettiğim gibi uzlaşmanız gerekebilir, anlaşmanız gerekebilir. Çünkü hani burada sizin elinizde olan bir şey yok. Yani diretseniz de bir şey elde edemezsiniz burada. O yüzden ama sonuç olarak nerede aksıyor bu? Ya da hangi detayları yanlış biliyordunuz acaba? Yani bunları görmeniz gerekiyor, artık zamanı geldi. O yüzden artık bir adım atın. Bunu bir görün diyor Kupa Yedilisi. Aynı zamanda bakın hayal kurmanın da gerekli olduğunu söyler Kupa Yedilisi. Hani bizim belki de hani daha kendimizi canlı hissedebilmemiz için, hayatın içerisinde olabilmemiz için, hani sizi mutlu edecek olan şeyler ne? Gerçekçi olmasa da bunları kurun. Belki de o enerjileri çekeceksiniz. Belki de hani size farklı yollar, farklı kapılar açacak bu. O yüzden hayal kurmayı da ihmal etmeyin diyor. Diğer karta geldiğimizde burada daha görünür nitelikte olan ya da sizin planlarınızda olan konu nedir? Onunla ilgili olacak. Değnek dörtlüsü. Şimdi burada tabii mola zamanı, bir dinlenme zamanı tarif edilir. Yani bir iş ya da bir girişim en iyi şekilde tamamlanmıştır. Ama buna benzer bir şey yeniden başlayacak. Ve siz bu noktada bir geri çekildiniz, artık dinleniyorsunuz. Tabii bunlar mesela bu bir hafta sonu tatilini de ifade ediyor olabilir elbette. Ama hani öyle olmak zorunda da değil. Mesela belki de bir duygunuzu, düşüncenizi ifade ettiniz. Bekliyorsunuz. Yani yeniden bir karşılaşma olacak. Mesela partnerinizle ya da başka bir kişiyle yeniden bir görüşme olacak. O zamana kadar dinlendiniz, geri çekildiniz mesela. Böyle bir şey de olabilir. Ama burada tabii bu dinlenme zamanının tamamında dinlenemezsiniz diyor. Burada mutlaka bazı gelişmeler olacak bakın. Yani burada bazı haberler alabilirsiniz ve harekete geçmeniz de gerekiyor burada. Yeni başlayacak süreçle ilgili olarak hazırlıklı olun diyor. En azından bir plan yapın yani. Neler yapmanız gerektiğiyle ilgili ya da burada belki ilgili olan kişiler kim, size yardımcı olacak olan kişiler kim? Yani bunlara ulaşmanız gerekiyor olabilir. Bir organizasyon. Tabii burada da bakın hani dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir zamanı da görüyoruz burada. Kupa üçlüsünde olduğu gibi. Ama dediğim gibi yani burada tembellik edemezsiniz. Yapmanız gereken sorumluluklarınız var. Yani gafil avlanmamak için, daha sonra zor durumda kalmamak için de yani burada biraz da çalışarak vakit geçirmeniz de gerekiyor diyor. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor?
Kupa Kralı. Şimdi 40 yaş civarı ya da daha büyük erkekleri ifade ediyor. Su grubu burçlarından biri olabilir ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Konuyu sonuçlandıracak kişi bu olabilir. Ya da bakın burada yine güç kartında bahsettiğim gibi yani bir duygularınıza hükmedebilmeniz gereken bir zamanda olabilir. Yani o sonuç olarak karşınıza çıkacak olabilir. Kendinizi ya da karşınızdaki kişi ya da kişileri ön planda tutmadığınızdan emin olun. Burada bir dengeli olmak zorundasınız diyor. Alacağınız kararlarda, atacağınız adımlarda. Öncelikli olarak tabii burada bir duygularınızı kabul etmeniz gereken bir zamandır bu. Çok seviyorsunuzdur ya da hoşlanıyorsunuzdur, hayransınızdır karşınızdaki kişiye. O yüzden onun faydasını olmasını ön planda tutuyorsunuzdur mesela. Bunu yapmamalısınız diyor. Ya da karşınızdaki kişiyi sevmiyorsunuzdur, çok hoşlanmıyorsunuzdur, gıcık oluyorsunuzdur mesela. O yüzden hani kendinize daha faydalı olan seçenek hani konusunda hareket etmeyi tercih etme eğilimindesinizdir mesela. Ama her ikisini de yapmadığınızda emin olun diyor. Tabii burada öncelikli olarak duygularınızı kabul edin. Yani bunu hani görmezden gelmeyin. Yani seviyorsanız seviyorsunuz, sevmiyorsanız da sevmiyorsunuz. Ama bunları da bir tarafa bırakabilin. Duygularınızın üzerine çıkarak bunları alacağınız kararlara ya da tavrınıza, davranışınıza yansıtmayın. Çünkü fark edilecek ve bu hiç hoş olmayacak diyor Kupa Kralı. Ve gücünüzü de bakın yine güç kartında olduğu gibi. Yani burada gücünüzü buradan elde etmiş olacaksınız. Yani sonuçların çok daha iyi olacağını söylüyor. İki tarafında faydasını olacak şekilde. Yani burada vicdanlı ya da empati kurarak kararlarımızı vermemiz gerektiğini söylüyor. Gelelim sır kartına. Şimdi burada eğer büyük arkanalardan biri çıkmışsa sır sizinle paylaşılmış olacak. Ama küçük arkanalardan biri çıkmışsa sır sizinle paylaşılmamış olacak. Yorum yapmadan kapatacağım. Sebebi ne olabilir? Zamanı gelmemiş olabilir ya da başka bir sebeple ya da burada belki de siz üzerinize düşen her şeyi yapmışsınızdır. Artık ekstra bir bilgiye ihtiyaç duyulmuyor olabilir. Bundan kaynaklı yorum yapmadan kapatıyoruz. Bu açılımda bakalım ne göreceğiz. Kupa sekizlisi. Bakın belki de konuyla ilgisi yoktur. Ondan kaynaklı sır sizinle paylaşılma diyebiliriz. Ama başka bir sebeple olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.